Berê her tiştî li Hilwanê bi rastî heqsiziyeka pirê mezin çêbû. Heqsizî çêbû, me em bi ser ketin, me ava kir, me partiya xwe qezenç kir, yalnız însana neheqî li ser me çêkirin. Oyê me revandin, sandiqê me şewitandin. Li ber vê em vê neheqiyê em qebûl nakin. Em hezin îro gel car di kom bîye, hevalê me gişkî li viran e, însanê me derva ez hezim bangekê li wan bikim. Bira werin gişkî ser vê neheqiyê bisekinin li partiyê derva, li Urfayê, li çewre îlê me, îlçê me bira gişkî werin. Îcarê bira ser seçimê bisekinin. Zatî bi gelê me va mabim eva seçima girtiye. Em ê bi ser kevin. Em hezin birava axalixiya li nav Hilwanê derkeve, birava gela bi xwe bi xwe em bên yönetimê bi ser xwe bi xwe bikin. Pirsgirêkê gelek mezin hene heval. Em bêjin niha însanek li vira ailê çend ailê mezin hene, tim dibên Hilwan ya me ye, Hilwan ne ya wan e, Hilwan ya gelê Hilwan e. Em hezin Hilwanê gelê Hilwan, însanê feqîr li Hilwanê pir in, gişkî niha li kar in, mesela ew însanan em nehezin herin kar bişxulin. Ev çend sal e em li vira jiyana xwe berdewam dikin. Em bi çand karê çandiniyê ve uğraş dibin ya wanî. Erê banga min bira gelê me derva ê em ê navçeyê Rihayê hemî bira awqatê me ê partiyê bira werin vira li ser seçimê ser sandiqê me re bisekirin. Ew tiştek me derbas kir bira car di çê nebin.
Hilvanlı olarak bu seçimi çok haksızlık olarak buluyoruz. Hilvan için 40 senedir üstündeler. Hiçbir şey yapmadılar. Hani biz DEM'den çok şey istiyoruz. İnşallah kazanır. Hilvan için çok güzel bir şey olur. Haksızlık oluyor. Para yatırımı olmuyor Hilvan'a. Hizmet olmuyor. Sokaklar hali bambaşka. Hepsi çukur çukur. Arabalar 2 hafta tamirden çıkıyor. Üçüncü hafta sanayiye gidiyor. Ve burada iş, çok iş olması lazım. Fabrikalar kurulması lazım.
Sosyal belediyeciliğin gelmesi için, halkın olanı halka vermek için, sosyal anlamda, kültürel anlamda, gençlik ve kadın anlamda çalışmalarımızı yürütebilmemiz için, gençlerin önünü açabilmemiz için, Hilvan'a hizmet gelmesi için tüm halkımızı DEM Parti'ye oy vermelerini istiyoruz. Ulaşabildikleri herkese ulaşsınlar. 40 yıldır Hilvan'ın üzerindeki bu zulmü, bu haksızlığı, bu adaletsizliği 2 Haziran'da kaldıracağız. Halkımızla birlikte kaldıracağız bunu ve 2 Haziran'dan sonra söz verdiğimiz gibi Hilvan'a huzur getireceğiz. Bu Hilvan üzerindeki adaletsizliği ve haksızlığı kaldıracağız. Hilvan'da yaklaşık tam 15 yıldır AKP belediye başkanlığını görevini üstlenmekte. Büyükşehir Belediyesi AKP'nin elinde, iktidar da AKP'nin elinde.
Yatırım yapılmamasını gerektiren hiçbir sebep yok iken, her türlü imkana sahip iken Hilvan'da tabiri caizse taş üstüne taş konmamış. Halen kenar sokaklarda yapılaşma yok, yol çalışması yok, kaldırım çalışması yok. Şebeke suyundan sular akmıyor. Özellikle yaz mevsimlerinde birçok mahalleye su gitmiyor. Yani 15 yıllık iktidarlık sürecinde hiçbir hizmet getiremeyen AKP halen billboardlarda görüyoruz, propagandalarında görüyoruz. Biz yeniden hizmet için geliyoruz. Sizin 15 yılda yapamadığınızı bu 5 yılda yapabilmeniz imkansız. Artık insanların aklıyla oynamayın, insanlarla dalga geçmeyin. Hilvan herkesin de bildiği gibi GAP projesinde en fazla etkilenen ilçelerden bir tanesi. Yaklaşık 35 tane köyümüz su altında kalmıştır. 35 köyümüz su altında kalmasına rağmen ve Fırat kenarında olmamıza rağmen tarımsal sulamalarımız olmuyor. Tarlalarımız çorak ve o yüzden bir an önce suya kavuşturulması gerekiyor. Bölge halkı da bu durumun farkında. AKP'nin seçim propagandası hiçbir şekilde hizmete dayalı değil. Sadece biz sizi işe alacağız, biz size kontenjan ayarlayacağız. İşkur üzerinden, SGK üzerinden, kaymakamlık üzerinden bir algı yaratılıyor. En son 31 Mart öncesinde AKP'li belediye başkan adayı tarafından sayıyı tam olarak hatırlamıyorum, ciddi miktarda işçi alımı yapıldı. Bu işçi alımları 3-4 günlüğüne alındı. Seçimden 3-4 gün önce işe alımları yapıldı, işkur girişleri yapıldı. Seçim bittikten hemen sonra 2 ya da 3 Nisan tarihi de tam hatırlamıyorum, bütün işçilerin çıkışları verildi. Çünkü belediyenin kapasitesi bellidir, çalışabileceği işçi sayısı da bellidir. Kapasitenin çok çok üstünde işçi alımı yaptılar. İşçilere, daha doğrusu işçilerin, emekçilerin aklıyla oynadılar. Seçim vaadi olarak işe alındılar ve sonrasında da hepsinin çıkışları verildi. En sonda artık belediye üzerinden işçi alımı yapamayacağını anlayan AKP adayı bir algı yarattı. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyoruz. Biz şu anda onun araştırmasını da yapıyoruz. Kaymakamlığın resmi web sitesinde ilan edilmediği halde 500 işçi alımı yapılacağı duyurusu yapıldı. Biz bununla ilgili araştırma da yaptık, gerekli girişimlerde de bulunduk. Herhangi bir talep yok. Talep olmadığı halde sadece Hilvan ilçesinde 500 işçinin alınması, seçim kampanyası kapsamında alınması gerçekten de demokrasiye, vicdana vurulan büyük bir darbedir. Halkımıza çağrımızdır. Bizim vaatlerimiz arasında kültürel anlamda çalışmalar yürüteceğiz. Özellikle kütüphanede gençlerimiz ders çalışmaya gittiği zaman oran fiziki yapısı yetersiz.
İnternet bağlantısı yok, bilgisayar ve tablet hiç yok. Kütüphane adı üstünde kitapların olması gereken yer olmasına rağmen hiçbir şekilde öğrencilerimizin faydalanabileceği kaynaklar yok. Biz bu kaynakları temin edeceğiz. Bilgisayar ve tabletleri temin edeceğiz. Hilvan merkez ve kırsal mahallelerdeki bütün alt ve üst yapı sorunlarını en az 1,5 yıl içerisinde çözeceğiz. Kapalı ve açık yüzme havuzunu tüm halkımıza açık halde yapacağız. Her mahallede sosyal tesisler kuracağız. Bu anlamda işsizlikle mücadele için sanayileşmeyi, fabrikalaşmayı arttıracağız. Bunlar sadece birkaç tanesi. Değerli halkımızdan ricamız, herkes bu şiarla hareket etmeli. Hilvan bir şahsın veya bir şirketin yeri değil, tüm Hilvanlıların evidir. Hilvan, Hilvanlılarındır diyoruz. Seçim güvenliği ile ilgili zaten sadece Hilvan ilçemizde seçim olduğu için avukat sayımızda ve sandık görevlisi hususunda herhangi bir eksikliğimiz yok. Yaklaşık 450 tane avukat arkadaşımız sandıklarda görev alacak. Okul sorumlusu sayısını arttırdık. Her sandıkta bizim sandık kurulu üyemiz var ve müşahit sayılarımızı da arttırdık. Bu konuda herkes müsterih olsun. Hem kırsalda hem ilçe merkezinde bir sandık güvenliğini tamamını gidermişiz. Hiçbir şekilde sandıklara müdahale olamayacak.
31 Mart'ta yapılan seçimde 45 yıldan sonra ilk defa Hilvan'da DEM Parti seçimi kazandı. AK Parti yandaşları, akrabaları buradaki gençlik merkezinde bizim sandıklarımızı yaktılar. Bir haksızlık yapıldı bize. Biz bu haksızlığın giderilmesini istiyoruz. Vicdanı olan herkesin bu seçimde sandığa giderken hangi parti olursa olsun, AK Partili, Hüdaparlı, CHP'li, Yeniden Refah Partili bütün seçmenlerin elini vicdanına koyarak sandığa gitmelerini istiyoruz. Bu zulümdür. Madem orada bir sandık konulmuş, herkesin buna saygı göstermesi gerekiyor.
Ji bona Hîlwanê va seçima tew ne baş bû. Ama îrada gelê Kurd va lîstin, îrada gelê Kurmancî Hîlwanê, helqê me Hîlwanê rey şewitandin.
Seçimleri iptal şey yaptı. Bekir Bozdağ yaptırdı, planlı. Artı bir eğer diğer bir parti olsaydı sandıkları yaksalardı, Allah muhafaza AK Parti onlara en az 10 yıl ceza verirdi. Dünya Hazreti Peygamber'e kalmadı, Hazreti Süleyman'a kalmadı. Yani bunlar neyin peşinde? Ben kendim demeyime utanıyorum. Bir valinin memlekete girip oyu AK Parti'ye verin, tamam güzel olsa biz hepimiz veririz. AK Parti düşmanımız değil, o da vatandaş. Ama ne yazık ki onlar bizi her zaman düşman olarak görüyor. Yazıklar olsun onlara.
Kendi partim için konuşuyorum ben.
Partinin bütün partide çalışan, partiye gelen bütün arkadaşlar mahalle mahalle, köy köy, sokak sokak, ev ev dolaşıyorlar. Kimse boş durmuyor, herkes çalışıyor. Fakat onlar nasıl çalışıyor? Devletin parasını kullanarak, milletten IBAN alarak para gönderiyorlar. Herkesi parayla caydırmaya çalışıyorlar, tehdit ediyorlar. Kimin parasını kime veriyorsunuz? Bu verdiğiniz para kimin parası? Halkın parası. Halkın parasıyla tekrar belediye almak istiyorlar.
Ama tu werî mêzekî va milleta gî per û perîşan bû. Va milleta gî emekçiye, gî însanê şoxile, gî derin ser erda, gî pîvaza, li çolê, li dera dişoxilin, dixebitin. Ama were mêzeke va milleta gî per û perîşan bû. Em xebatê dixwazin, bira belediye bişoxilin, bira pera nedizin, dizî nebe, bira belediye ame giyaye. Em dibên em hemû, em mîna wan nawên em tenê, bes.
Hilvan'da zaten işsizlik almış başını gitmiş. Hilvan'da 30 yıldır, 40 yıldır aynı aşiret bu görevi yapıyor. Belediyeyi yönetiyor. Hilvan bizimdir diyor. Hilvan hiç kimsenin değildir. Hilvan halklarındır. Hilvan'da çarşıyı gezdiniz, belki gördünüz. Hilvan'ın %50'si 60'ı şu anda dışarıda. Millet mağdur, millet fakir. Hepsi fakir kesim. Hilvan'da bir iş imkanı sağlanmasını istiyoruz vatandaşlara. Hizmet zaten yok. Hiçbir hizmet yok. Dediğim gibi sadece kendi yandaşlarına çalışıyorlar.
Bunu da söyleyeyim. AK Parti sürekli diktatörlük yapmasın, memlekete meyilli olsun ama halk ona bir ders verdi. Bu ikinci dönemde inşallah o tabela partisi olacak. Tamam mı? Tabela partisi olacak.
Tamam kek, hadi görüşürüz.